Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte erkek karakterlerimizin şey kıyafetlerini göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk olarak böyle bir siyah saçlı saçlı şapkamız var. Sonra yanında e, şeyimiz var arkadaşlar, turuncu saç gibi bir şey. Sarı saçımız var arkadaşlar. Sonra böyle şapkamız var ve kendi saçı var. Arkadaşlar e, şimdi bu, bunu sihirli küpten aldım arkadaşlar. Bu da maske. E, sonra şu var etkinlikten. Bu var. Aşağıda bir şey yok arkadaşlar. Bu yüz maskeleri. Arkadaşlar e, şimdi üstlerine geçelim. E, bunu sihirli küpten almıştık. Bunu çıkardık arkadaşlar. Bunu da şey yaptık, aldık. Bunu da aldık. Arkadaşlar şimdi al. Şimdi altta geçirdim. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bu var. Arkadaşlar bir de şu var. Ee, şimdi evet arkadaşlar yanında oyun avcısı var, kanalın sahibi.
Fazla
Arkadaşlar bu ayakkabıyı sihirli küpten almıştık.
şu bot var.
Aynen bunu bu, bu var.
Bu arada bunları sevmiyorum arkadaşlar ben. Bu var. Sonra bir şunu çok seviyorum.
Şu var.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Evet.
Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Oyun Avcısı kanalına abone olmayı ve beni arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.